Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli alıcı ve satıcıyla dolu? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere Bitcoin tarafındaki fonlama oranlarının ne durumda olduğunu gösteriyor. Şimdi fonlama oranı ne demek? Fonlama oranı bizlere piyasada açılan short pozisyonların mı yoksa long pozisyonların mı daha fazla olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın, burada 23 Ağustos'a doğru, yani fiyat yaklaşık yükselirken 24.000 25.000 dolar bandına doğru. O süreçte bakın gördüğünüz üzere fonlama oranları şu kısımda pozitif ve pozitif olunca piyasada açılan long pozisyonların daha fazla olduğu anlamına geliyor ve piyasa bunun likiditesini almak için açılan bu long pozisyonların tekrardan aşağı yönlü bir hareket sergileyebileceği anlamına geliyor. Ve gördüğünüz üzere fonlama oranı bakın arkadaşlar pozitif olduktan sonra fiyat düşerken gördüğünüz gibi bu açılan long pozisyonların likiditesini almış oluyor. Ve negatif olduğunda ise, yani fiyat yaklaşık 19.500 dolar bandındayken fiyat tekrardan yukarı yönlü bir tepki alıyor ve 20.500 dolar seviyelerine kadar yükseliyor ve burada açılan short pozisyonların birçoğunun likidite edildiğini bizlere gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın, güncel olarak baktığımızda son duruma şu an tekrardan fonlama oranının pozitif olduğunu görüyoruz. Fonlama oranının pozitif olması demek piyasada şu an açılan long pozisyonların bizlere daha fazla olduğunu gösteriyor demek. Ve piyasa açılan bu long pozisyonların likiditesini almak için kısa vadede tekrardan aşağı yönlü bir momentum sergileyebilir demek. O yüzden dediğim gibi burada kesinlikle dikkatli oluyoruz. Yani şu an kısa vadede bir tehlikenin olduğu ile ilgili sizleri uyarmak istiyorum. Çünkü açılan pozisyon oranlarına baktığımızda şu an açılan long pozisyonların daha fazla olduğunu görüyoruz.
Ve bu da bizlere açıkçası dediğim gibi piyasanın bu açılan long pozisyonların likiditesini almak için tekrardan aşağı yönlü bir momentum sergileyebileceğini gösteriyor. O yüzden burada kısa vadede kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Yaklaşık 20.000 dolar bandı ile 19.000 dolar bandının bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere Bitcoin tarafında ısı haritalarında söylemiştim. Ve ısı haritalarına baktığımızda şu an 19.000 dolar seviyesi ile 20.000 dolar seviyesi bizler için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışıyor. Neden? Çünkü ısı haritaları bizlere kısa vadede hangi bölgede alıcı ve satıcı oranının yüksek olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve baktığımızda 19.000 ve 20.000 dolar seviyesi bizler için şu anlık çok önemli bir alıcılı bölge ve açıkçası bu alıcılı bölgenin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada 19.000 ve 20.000 dolar seviyesi bizler için çok önemli bir destek seviyesi ve açıkçası buradaki alıcıların güç kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde kısa vadede baktığımızda hangi bölgede önemli satıcı emirleri var diye bana soracak olursanız açıkçası sizlere şu şekilde söylemek zorundayım. Şu anlık 22.000 dolar seviyesi bizler için önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Ve 22.000 dolar bölgesinde önemli bir direnç bölgesindeyiz. Yani 22.000 dolar seviyesinin şu an önemli bir direnç halinde çalışacağını unutmayalım. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 19.000 dolar seviyesi bizler için önemli bir destek bölgesi. 19.000 dolar seviyesinin altına doğru açıkçası ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere teknik kısımda Bitcoin tarafında 19.000 dolar seviyesinin birçok kez çok önemli destek bölgesi olduğunu bahsetmiştik. Ve Fibonacci aracını aldığımızda gördüğünüz gibi burası bizler için arkadaşlar 0.7 ve 0.79 Fibonacci seviyesine denk geliyor. Ve bu da genel olarak bizlere fiyat tarafında çok önemli bir destek bölgesinde oturduğumuzu şu an bizlere söylüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben eğer fiyatın şurada yani 19.000 dolar seviyesi altında bir günlük kapanış yaptığını görürsem açıkçası bu bizler için, yani benim için 17.500 dolar seviyelerine doğru Bitcoin tarafında bir geri çekilebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden burada 19.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve 19.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. 19.000 dolar seviyesi altında bir gün kapanışı görmemiz açıkçası bizler için Pek pozitif bir durum olmayacaktır ve kademe kademe tekrardan 17.500 dolar seviyelerine doğru geri çekilebileceğimiz anlamına gelir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 25.000 dolar seviyesi çok önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak ve 25.000 biz en azından Bitcoin tarafında bir tepki yükselişi istiyorsak burada 25.000 dolar seviyesi üzeri bir günlük kapanış yapıp fiyat tarafında tekrardan 27.000 ve 28.000'lere doğru potansiyel bir tepki görmek zorundayız. O yüzden burada hani biz tekrardan bir 27.000 istiyorsak bence fiyatın ilk başta 25.000 dolar bandı üzerinde ben bir günlük kapanış yapması gerektiğini düşünüyorum ve 19.000 dolar seviyesi altı bir günlük kapanışın bizleri tekrardan fiyat tarafında 17.500 dolar seviyelerine kadar sürükleyeceğini düşünüyorum. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana, Ethereum bizler için neden önemli? Ethereum bizler için açıkçası altcoin'ler için önemli arkadaşlar ve burada Ethereum tarafında sizlere söylemiştim. Yani 1500 dolar seviyesiyle 1350 dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğu ile ilgili sizlere birçok kez bilgilendirmiştim ve gördüğünüz üzere Ethereum hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada Ethereum tarafında yukarı yönlü hareketlerde tekrardan 1973 dolar bandının üzerine doğru ben açıkçası bir atılımın gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın, eğer altcoin'lerin biz hala güçlü durmasını istiyorsak ve Ethereum tarafında yukarı yönlü bir momentum istiyorsak bizim Ethereum'da 2000 dolar seviyesinin üzerine doğru net bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 1500 ve 1400 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Yani aşağı yönlü hareketlerde 1500 dolar seviyesiyle 1400 dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 2000 dolar seviyesi üzerinde bir günlük kapanışa ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada Ethereum tarafında da bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere altcoin'ler tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? Total 2'de yani yaklaşık 550 puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve 680 puan seviyesindeyken de genel anlamda altcoin'ler tarafında çok önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu ve o bölgeden tekrardan bir geri çekilme görebileceğimizi sizlere altcoin'ler tarafında söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere tekrardan altcoin'ler zaten düşmüş oldu. Bakın arkadaşlar, Ethereum'da nasıl 1400 ve 1300 dolar seviyesi bizim için çok önemliyse altcoin'ler tarafına da baktığımızda açıkçası 500 puan seviyesi bizler için çok önemli bir destek bölgesi.
Ve açıkçası bizim altcoin'ler tarafında bu 500 puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın 500 puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın bizler için pek pozitif karşılanmayacağını da sizlere söylüyorum. Genel anlamda altcoin'ler tarafında şu lokasyona denk geliyor. 530 puan seviyesine denk geliyor. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 680 puan seviyesi bizler için önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Ve o direnç bölgesinin üzerine doğru ben açıkçası altcoin'ler tarafında bir atılım gelmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden altcoin'lerde bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. 680 puan seviyesi bizler için önemli bir direnç bölgesi ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 500 puan seviyesi de bizler için önemli bir destek bölgesi. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeks tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere S&P 500 endeks tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? 4300 puan seviyesinin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve oraya gelebilecek hareketin iğne olarak kalmaması gerektiğini sizlere ABD piyasaları tarafında söylemiştim. Ve neler oldu? S&P 500 endeksi yani genel anlamda ABD piyasaları beklediğimiz gibi 4300 puan seviyesinden tekrardan kademe kademe geri çekilmiş oldu. Bu da dolaylı yoldan Bitcoin'de etkilemiş oldu. Şimdi ABD piyasaları tarafında görüntünün açıkçası ben pek pozitif olmadığını düşünüyorum. Yani ABD piyasaları sürekli düşmeye devam ediyor arkadaşlar ve bu da Bitcoin'de açıkçası bir satıcı baskısına sebep oluyor. O yüzden burada genel anlamda hala dikkatli olmamız gerek. Yani ABD piyasaları en azından kendini 4300 puan seviyesinin üzerine atana kadar açıkçası ben biraz daha beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve burada aynı şekilde bizim için önemli destek bölgesinin bu 3950 puan seviyesi olduğunu unutmayalım. Bu bölge bizim için önemli bir destek bölgesi ve açıkçası bu destek bölgesinin altına doğru görebileceğimiz herhangi bir kırılım bizleri pek pozitif etkilemeyecektir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Yani 3950 puan seviyesi bizler için önemli bir destek bölgesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 4300 puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu S&P 500 endeksi tarafında düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana ve dolar endeksi bizler için neden önemli? Bakın arkadaşlar, dolar endeksi bizler için eğer dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere dolar endeksi tarafında neler söylemiştim? Yani yaklaşık 104 ve 105 puan seviyesindeyken dolar endeksinin bu bölgeden bir destek alma ihtimali olduğunu söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere zaten desteğini de aldı.
Ve burada yani biz genel anlamda piyasaların rahatlamasını istiyorsak hem ABD piyasalarının hem de kripto para piyasasının dolar endeksinde açıkçası 104.64 puan seviyesi altında bir günlük kapanışa ihtiyacımızın olduğunu ben düşünüyorum. Ve aynı şekilde burada dolar endeksi tarafında 109 puan seviyesinin üzerinde bir tutunulabilirlik göstermememiz lazım. Çünkü eğer dolar endeksinin güçlenmesi demek Bitcoin ve ABD piyasalarını pozitif etkilemeyecek bir durum demek. O yüzden burada dolar endeksi tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip edelim arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerde 104 ve 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 109 puan seviyesinin önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacağını da bilelim. Bu bölgeler bizler için önemli. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.